Yani bir kız çocuğusun abi, doğuyorsun, yürümeye başlıyorsun. Baban sana çay koyduruyor. Deden seni markete gönderiyor. Annen sana bulaşık yıkatıyor. Teyzen sana perde yıkatıyor. Sen zaten ev kadını gibi daha küçücük bir çocukken yaşamaya başlıyorsun. Zeynep sofrayı toplar. Zeynep sofrayı toplar. Ayşe bulaşıkları yıkar. Diyor ki ben kurtulmak istiyorum buradan. Ne yapıyor kurtulmak için de? Ne yapabilir oğlum? Gidip yurt dışında üniversite mi okuyacak? Başka bir yerde üniversite mi okuyacak? Ona bakan Ali'ye, Mehmet'e, Ahmet'e varı veriyor. İşte bu yüzden televizyonda bir sürü program var ya. Gelin evi. Yazık. Dört tane yirmi yaşında kızcağız. Benim kocam bana bu çeyizi aldı. Benimki de burma altın aldı. Burma mı? Ay yüzümüze burma falan. Hani böyle konuşuyor kendi aralarında. Aslında o kadar yazık, o kadar günah bir program ki lan o. Bir kere izledim, kan ağladım lan, içim parçalandı. Kız yirmi yaşına kadar dayak yiyor, hor görülüyor, çamaşır yıkatılıyor, bulaşık yıkatılıyor, evde it gibi çalıştırılıyor, kül kedisi gibi. Sonra kendine ilk gülümseyen Ali'ye varıyor. En azından diyor ki bir sürü insanın ağırlığını kaldıracağım ama giderim kendi kocamın ağırlığını kaldırırım. Arada da seks ödül olur diyor. Küt diye evleniyor. Görmüyor musunuz yatak odaları yapmışlar. Kız oturmuş çeyiz yapmış yanlarına. Yani çeyiz yapma psikolojisini düşünebiliyor musun? Nasıl olsa gideceğim buradan diye örüyor o oyaları. Sonra bu gelin programları çıkıyor işte. yirmi yaşında kızcağız, daha hayali oturmamış, ideali oturmamış kızcağız. Ama diyor benim eşim, böyle gururla söylüyor. Evlenebilmiş çünkü. Kendilerine de en büyük zararı kendileri veriyor. Çünkü onlar yirmi yaşında bu zulümden kurtulup evleniyorlar. Başka bir zulmün içine gidiyorlar ama o tam zulüm olmuyor. Şimdi bu söylediğime de kızarlar. Kızsınlar, ne yapalım. Bizim olayımız o zaten. Tekrar o ana baba evine dönmemek için hayatı boyunca yemeyeceği hakaretin altına yatıyor. Belki darp ediliyor, susuyor. Sonra cinayet olunca biz haberlerde izleyip vah yapıyoruz. Twitter'da gündeme sokuyoruz birkaç saatliğine. Ne kadar günah ya. yirmi yaşında kız evleniyor, kurtarıyor kendini. Yaşadığı travmanın farkında olmaksızın evlenmesine rağmen yirmi bir yaşına gelen akranı evlenemedi diye onunla dalga geçiyor. Onun dedikodusunu yapıyor. Kötü bir kız zaten. Üç tane erkek arkadaş olmuş. <gasps> O dedikoduları da onlar başlatıyor. Yani bizim sistemde zarar gören herkes kendine zarar vermeye devam ediyor. Biri de çıkıp demiyor ki bu öyle olmamalı. Ben bildim. Siz de koyayım diyor. Oysa iyilik benim başıma geldi herkesin başına gelsin demek değildir. Herkesin başına geldiğinde kendi başına geleni oturup anlatıp ağlayınca sağdan soldan merhamet görmek değildir. Kendini ateşe atmak diye bir deyim var biliyorsunuz. Hani bugün doğuda savaşan şehit olan askerlerimiz bizler için şehit oluyorlar. Zamanında dedelerimiz şehit olmuş. Kimler için olmuş? Bizler için olmuşlar. Bizler için bir şeyler yapan insanlarla övünürken başkaları için hiçbir şey yapmayan varlıklar olmamız ne kadar acı değil mi ya? Bu da memleketin, toplumun göstergesi. O yüzden takmayın kafanıza bu memleket nereye gidiyor diye çok fazla düşünmeyin. Paramız mı gidecek, dolar mı yükselecek falan fazla düşünmeyin. Bizden olmaz.
Zengine köpeklik eder yellehçiler. Ve toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalakadirler. Şanlıurfa'da bizler yellehçi deriz, yellehçi. Toplumun bu hale gelmesinin sebebi bu yellehçilerin yüzünden. Urfalıların bu mana dolu kelimesi kibarca yağcı diye söylense anlamını yitirir. Bunlara yellehçi diyeceksin. Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellehçi için bir şey değişmez. Arkasından onu alkışlar, şakşakçılık yapar. Oğlunu kızını işe koymak için birilerinin önünde iki büklüm olur yellehçi.
Fikri yoktur. Ağamın dediği olur. Benim paşamın dediği olur. Reisimin dediği olur. Kendi fikri yoktur. Yellehçilerin yüzünden toplum bu hale geldi aziz kardeşlerim. Ve yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur. Hiçbir zaman yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur değerli kardeşlerim. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu öyle çoktur ki aziz Müslümanlar. İşte toplumumuz bu yellehçilerin yüzünden, bu yalakaların, yağcıların yüzünden bugün bu hale gelmiştir değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri yellehçi ve yalakaların şerrinden